Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel şiş örgü modeli anlatacağım. Modelimiz yapılışı oldukça kolay ve gösterişli bir örgü modeli. Hem de şöyle 3 boyutlu gözüken bir örnek. Burada da altına ben fantazi lastik ve kenar patına da fantazi lastik uygulayarak sizlere bu şekilde göstermek istedim. İsterseniz ip değişikliği, şiş değişikliği ile hem çeyizlik yeleklerini, anne yeleklerini, süveter, kazak birçok örgüye uygulayabileceğiniz bir örnek. Bebek örgülerine dahi uygulayabilirsiniz. Evet, modelimizi şöyle yakından bakalım. Burası da arka yüzü modelimizin. 3,5 numara şiş ile şöyle orta kalınlıkta bebe yünü olmayan bir iple çalıştım burada. Yine 3,5 numara şiş ile sizlere bebe yünü ile ilmeklerimi atıp hazırladım. Örgümü şöyle ters yüzünden bir sıra düz örerek örgümün düzüne geldim. Modelimizi kurmak için hazırladım. Modelimin ilmek sayıları 11 ilmek ve katlarından 11 11 diye ilmeklerimizi atıyoruz. Sonuna artı 3 ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenar ilmeği ekliyoruz. Burada ben şöyle pat için 9 ilmek ayarladım. Buraya düz ilmek getirmeniz gerekiyor. Sonunda çünkü burada 3 tane ters ilmeğimiz olacak. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. Pat sayısını kaç yaparsanız yapın ona göre. 3 ilmek ters ile başlıyor. 3 ilmek ters ile bitiyor. Örgümün düz yüzündeyim. Kenar ilmeğimi şöyle düz olarak aldım. 3 ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir sola doğru kesim yapacağım. 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 4 tane düz ilmek örüyorum. 2 3 4. Bir sağa doğru 2 ilmeğimi kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Şöyle 2 ilmeğimi genişletiyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 ilmek ters örüyorum.
Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. 3 ilmek düz, 8 ilmek ters. Kesme ve artırma yapmış olduğum ilmeklerimi de ters olarak ördüm. 3 ilmek düz, 8 ilmek ters. Dolama ilmeğimi de ters ördüm ve 3 ilmek düz. Örgümün düz yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimden sonra ipimi kendime tarafa aldım. 3 ilmek ters örüyorum. Bu ortadaki bu 3 ilmeklerimiz, ters olan ilmeklerimiz sabit olarak devam ediyor. Şimdi burada ilk dolama ilmeği yapmıştık. Üzerine bir ters örmüştük. Düz örgü olarak geldi. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bu defa ortada iki tane düz ilmek örüyorum. Ve sağa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. İkinci modelime geçtim. Bir düz, bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi şöyle yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru birlikte kesiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Ve 3 ilmek ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. 8 ters, 3 düz. 8 ters, 3 düz olarak örüyoruz.
Örgümü tekrar ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi düz aldıktan sonra 3 ilmek ters ilmeğimi örüyorum. 3 ilmek ters. Şimdi 2 ilmek düz. Bir dolama. 2 ilmeğimi sola doğru yine kesiyorum. Şimdi burada ortada ilmeğimiz kalmadı. 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 2 ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir dolama, 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. 2 ilmeğimi ardından sağa doğru kestim. 2 tane kesme işlemi yan yana geldi. Bir dolama yaptım. 2 düz ördüm. 3 ters örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi 8 ters 3 düz olarak örüyoruz. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden taraf alıyorum. 3 ilmek ters ilmeğimi örüyorum. 3 ilmek şimdi ters ilmeğimi ördüm. Burada şimdi burgu işlemleri yapacağız modelimizin üzerinde. Şöyle 4 ilmeğimizi bir burgu yapacağız. 8 ilmeğimiz vardı modelimizde. 4 taneyi de bir burgu yapacağız. Ortadan kenarlara doğru 2 ilmek sağ tarafa, 2 ilmek sol tarafa açacağız. Bunun için şimdi şöyle 4 ilmeğin sondaki 2 ilmeğinin içine şişimi taktım. Ön taraftan 2 ilmeğimi çıkarıyorum. Sol şişimi aldım. Öndeki 2 ilmeğimi de tekrar sol şişimi taktım. 1 2 3 4 ilmeğimi ördüm. Şimdi diğer tarafa. Bu iki ilmeğimi ön taraftan şöyle sol tarafa alacağız. Bunun için soldaki iki ilmeğimin içine arkadan şişimi taktım. Bu iki ilmeklerimi şişten çıkarıyorum. Yer değişikliği yaptım. Yine burada 4 tane ilmeğimi örüyorum.
İpimi ön tarafa aldım. 3 ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar şu modelimizin üzerinde, ikinci modelimizin üzerinde yine burgu işlemi yapacağız. Şöyle ilmeklerimi genişleteyim. Ortadaki ilmeğin birisini bu tarafa alacağız, sağa, birisini sol tarafa. Şöyle iki ilmek içine şişimi taktım. Ön taraftan iki ilmeğimi şişten çıkardım. Yerlerini değiştirdim. Şişime geri taktım. 4 ilmek düz örüyorum. Bu defa bu iki tane ilmeğimi, ilk ilmeğimi sola alacağım ön taraftan. Bunun için şişimi şöyle arkadan sondaki iki ilmeğim içine takıyorum. Öndeki ilmeklerimi şişimden çıkardım. Sol şişime tekrar ön taraftan geri taktım. Sağ şişimdeki ilmeklerimi de sol şişime aktardım. Yine 4 ilmeğimi örüyorum. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde yine 3 düz 8 ters olarak ilmeklerimizi öreceğiz. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi tekrar burada ilk sırada yaptığımız gibi 3 ters örüp bir dolama yapacağız. Dolamadan sonra sola doğru kesim yapacağız. 4 düz öreceğiz. Sağa doğru kesme yapacağız. Bir dolama yapıp 3 ters öreceğiz. Tekrar bir dolama yapacağız. Sola doğru kesme yapacağız. 4 ilmek düz, sağa doğru kesme yapacağız. Bir dolama yapacağız. 3 ilmek ters öreceğiz. Modelimiz bu şekilde. Yapılışı oldukça kolay bir model. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.